Ben Diyarbakır Bağlar Muradiye Mahallesi Muhtarı Dilek Demir. 2014 seçimlerinde muhtarlığa adaylığımı koydum ve seçildim. Yaklaşık 10 yıla yaklaşıyor muhtarım. 2 dönemdir muhtarlık yapıyorum. 51 yaşındayım. 2 dönemdir muhtarlık yapıyorum. Şimdiye kadar mahallemde 10 yıl içerisinde yaptığım hizmetler. Cadde asfaltları yıpranmıştı, hepsini değiştirdim. Sokak taşları yıpranmıştı, hepsini değiştirdim. Ben göreve geldiğim zaman mahallede elektriğin E harfi yoktu. Yani prizlerde elektrik açık mı, kapalı mı o bile belli değildi. Ve ben 2-3 tane ek trafo taktırarak mahallenin elektrik sorununu kökten çözüm noktasına ulaştırdım. Sokaklar zifiri karanlıktı ben geldiğim zaman. Lamba yoktu, bir sokak lambası. İnsanlar hasretti, gece yarısı sokaklarına çıkıp bir çöplerini veya dışarı atsınlar veya bir aile ferdini karşılasınlar. Bütün sokaklara sokak lambaları taktırdım, sokaklara aydınlattım. Bütün kanalizasyon işlemlerine destek oldum. Hepsinin bir dip temizliği yaptırıldı. Gerçekten korkunç bir manzara vardı, çıktı içinden. 80 tane kız çocuğumuza erken yaşta evlendirilmeye zorlanan çocuğumuza sahip çıktık ve onların gidip aileleriyle konuştuk. Ailelerini ikna yönünde faaliyetlerde bulunduk. Aileler ikna oldular ve çocuklarını evlendirilmekten vazgeçtiler.
80 tanenin içerisinde 25 tanesi aileleri, akrabaları ve çevreleri tarafından istismar edilen çocuklarımızdı. Onları da gerekli mercilerle paylaştık ve onlar için de sosyal hizmetlere teslim edildi çocuklar ve kurtuldular. Onun haricinde 15 tane madde bağımlısı genç muhtarlığımızın kapısında bir dilek şikayet kutumuz var. Dilek şikayet kutumuzda 15 tane madde bağımlısı dileğini atmıştı. Kurtar abla, kurtar bizi. Ve biz o çocuklarla, o gençlerle iletişime geçtik. Onları belli iş konumlarına ulaştırdık, işlere yerleştirdik ve o çocukların da demek ki temel sorunları bir şeylerle meşgul olmalarıymış. Şu anda çalışıyor hepsi aslan gibi işlerinin başında ve maddeyi bırakmışlar. Beni aradılar ertesinde. Abla 6 aydır temizim. Kimi abla 2 yıldır temizim. Hiç kullanmamışım. Allah razı olsun senin sayende. Bunlar tabii ki bize mutluluk veriyor ve daha kat kat fazlasını yapmamıza bizi itiyor. Ve böyle görevimize devam ediyoruz. Çocuklarımız için ister erkek olsun ister kız olsun özellikle küçük kız çocukları için mücadele ediyoruz. Hepsinin yanındayız. Bir anne olarak, bir abla olarak, yani bize muhtarlığa gelen kişiler artık böyle arada muhtar ilişkisi yok. Annesinin makamına gelir gibi, ablasının yanına sohbete, dertleşmeye gelir gibi geliyorlar. Ve bütün sıkıntılarını rahatlıkla dile getirebiliyorlar. Biz de çözüm noktasında elimizden ne geliyorsa dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan rica ediyoruz. Onlara destek oluyorlar, yardımcı oluyorlar ve biz onları refaha kavuşturuyoruz elimizden geldiği kadar. Şu an mahallemizde bilmiş olduğunuz gibi Türkiye'de olan depremden kaynaklı evlerin yıkılması, insanların mağduriyeti. Şu anda gündemimizde deprem mağdurları. Mahallede şu anda sorunumuz tas tamamıyla deprem.
İnsanları yerleştirme hususunda destek oluyoruz. Evi olmayanlara ev bulmaya çalışıyoruz. Devletin verdiği yurtlar, konteynerler, oralara yerleştirdik. Hala da evsiz kalanlara destek olmaya çalışıyoruz. Maddi ihtiyacı olanlara yine devlet aracılığıyla, vakıflar aracılığıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Diyarbakır'da tek kadın muhtar olmak. Diyarbakır merkezde tek kadın muhtar olmak zor mu? Belki muhtarlığın ilk 2 yılında zor geldi bana. Aslında zor değil. <laughs> Çünkü işini bir anne ruhuyla, bir abla ruhuyla yaparsansa inan ki hiçbir şey zor gelmiyor. Bir anne evlatlarına evde hizmet ederken hiçbir zaman gocunur mu? Gocunmaz. İşte ben de bu şekilde hizmet ettiğim için 10 yıldır zerre kadar bana zor gelmiyor. Aksine her dokunduğum yarada çözüme kavuşturduğum zaman mutluluk duyuyorum. Daha da yapmak istiyorum özveriyle. Tabii ki ilk 2 yılı insanlar kadın muhtar görmemiş, yadırgıyordular. İşte kadın ne bilir muhtar ola, kadının yeri evdir, çocuklarının başıdır, git yemek yap, hamurunu yoğur, çocuklarına bak. Ama onlar da alıştılar. Şimdi kadın muhtar istiyorlar. <laughs> Yani birbirimize alıştık diyelim aslında. Ben de öyle, yani ilk başlarda böyle biraz çekingen bir insandım. Aslında böyle hani erkeklerin arasına gireyim, şöyle yapayım, böyle çok çekingendim. Ama şimdi gidiyorum kahvelerde oturuyorum, onlarla sohbetler ediyorum. Hiç çekinmeden. Yani yanıma gelen erkek olsun, kadın olsun, onlar da benden çekinmiyorlar. Aslında bu sıcaklığı ben onlardan aldım, onlar da benden aldı. Böyle bir bağ kurduk aramızda. Güzel bir bağdı. İnsanlarla iletişimde sıcaklık gerçekten çok güzel. Ve tekrar aday olacak mıyım? Olmayı düşünüyorum. Yine aday olacağım. Allah kısmet ederse. Yani şu ana kadar rakip yok. Şu karşımda rakip yok. Yine belli olmaz. Son saniyede bir şey olabilir.
Ama güzel hizmet ettiğime inanıyorum. Halkımın da benden memnuniyetliklerini her kelimede, her davranışlarında dile getiriyorlar, duyuyorum, görüyorum da. Bakalım sonuç ne olacak? Biz ilk başlarda mahallenin kentsel dönüşüme girmesi için çok çok mücadele verdik. Ve kentsel dönüşüme girdi. Girdi, Kaynartepe Mahallesi'nden ufak ufak başladılar. Mimarlar Odası bunu reddetti ve mahkemeye verdi, durduruldu. İptal edildi. Ve biz bura bir çukur mahallesi. Gerçekten dip dibe çarpık kentleşmenin olduğu bir mahalle. Dip dibe, iç içe, insanların ne bir mahremiyeti var, ne bir insanların özeli var. Sen benim evimin içindesin, ben senin evinin içindeyim. O şekilde. Yani bu insanlar da çok güzel şeyleri hak ediyor. Neden başka insanlar çok güzel yerlerde yaşıyor? Bu insanlar dip dibe, iç içe, itilmiş kalkılmış bir şekilde olmasın. Biz bunun haberini bu şekilde yaptık. Sağ olsunlar. O zaman Murat Kurum Bakanımız dikkate aldı ve tekrar kentsel dönüşümü geri getirdi. Şu anda kentsel dönüşüm geri geldi. Tabii ki seçimler falan vardı, biraz onların şeyiyle uğraştılar. Onlar bitti. Şu anda Rabbimin izniyle başlarlar herhalde. 10 yıldır insanlar biliyorlar ben işimi özveriyle, çıkarsız, menfaatsiz yaptığım için gerçekten devlet kurumları, Allah razı olsun, gittiğim her kurumdan çok güzel ilgi, alaka, sıcaklık alıyorum. Hiçbir kurumdan da yanlış bir şey görmedim kendime karşı. Gerçekten bir kadın olarak da gittiğim zaman yerim biraz da ayrıdır, açık söyleyeyim. Kadın olmamdan kaynaklıdır o da, anne olmamdan kaynaklıdır. Sağ olsunlar, güzel karşılıyorlar.